Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Amerikan sermayeli Fox'ta Mehmetçiğe deprem iftirası. Değerli izleyenler, deprem bölgesinde gece saatlerinden bu yana canla başla mücadele veren asker, polis ve jandarma ekiplerinin gayretini görmezden gelen çevreler, deprem üzerinden yaptıkları dezenformasyonla Mehmetçiğe sataşıyor. ABD sermayeli Fox TV canlı yayınında eski AKUT Başkanı Nasuh Mahruki, askerin sahaya inmediği yalanını dile getirdi. Mahruki, bizim koskoca Türk ordumuz var, tecrübeli, niye onlar çıkmıyor sahaya? Onların da sahaya çıkması gerekiyor dedi. Sunucu Burak Birsen, işte onu merak ediyorlar, neden şu an Türk Silahlı Kuvvetleri böyle bir vazifeyi üstlenmiyor sözleriyle destek verdi. Mahruki yalanını şöyle sürdürdü. Emir komuta beklemeden direkt çıkardı TSK çünkü yasasında vardı. Onun hazırlığını da yapardı. Şimdi hükümet direktif vermeyince oturuyor yerinde. Eminim onlar da çok sinir harbi içerisinde içleri içlerini yiyordur. Biz niye burada oturuyoruz ki diye. Oysa Mahruki bu sözleri sarf ederken ekrana verilen Malatya'ya ilişkin görüntülerde askerin sahada olduğu görülüyordu. Güvenlik kuvvetlerine yönelik yürütülen kirli algı operasyonunu sahadaki veriler çürütüyor. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından kurulan Hava Yardım Koridoru kapsamında 17 uçak sürekli olarak Gaziantep ve Adana'ya yardım uçuşları gerçekleştiriyor. Malatya 2. Ordu Komutanlığı'nda görevli askerlerin Kahramanmaraş merkezi ve 10 ili etkileyen iki depremin ardından çalışmalarını sürdüğü noktalarda yemek dağıtımı gerçekleştirdiği bildirildi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da beraberindeki Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler ve Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever'le Hatay'a geldi. Jandarma Arama Kurtarma Timi Diyarbakır başta olmak üzere bölgede başarılı enkaz altı kurtarma çalışmalarında ciddi görevler üstleniyor. Özel Harekat Polisleri ise Hatay'da depremde yıkılan binaya kurtarma çalışmalarına giden Özel Harekat Polisleri göçük altında kalan bir çocuğu kurtardı. Malatya'da özel bir bakım merkezinden deprem nedeniyle çıkarılan engelli vatandaşların soğukta donma riskiyle karşı karşıya kaldığı ileri sürüldü. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.